Evet, herkese merhabalar. Şebnem'i her zaman böyle güçlü görmek istiyoruz diyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Şebnem çocuklar için gözyaşı döküyor ve hakim karşısında dik durarak çocuklarımı hiç kimseye vermek istemiyorum diyor. Bunun neticesinde ise hakim bey de velayetin Şebnem Hanım'a verilmesine karar verilmesiyle gerçekten bize de mutluluk gözyaşları sürdü. Yalnız durmayacaklar. Şebnem'e her türlü iftiraya atacaklar. Ellerinde zenginlik olduğu için birçok yola başvuracaklar ve çocukları tekrardan Şebnem'den alacaklar. Şebnem'in mutluluğu çok fazla sürmeyecek. Her çarşamba günü Hilal Altınbilek'in muhteşem oyunculuğunu izliyoruz. Sizler de kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin ve iyi günler dilerim.